Merhaba, merhaba sevgili sevgili velilerim, sevgili öğrencilerim. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Ben Melihat Karaarslan. Bolu Gençlik Merkezi adına hepinize iyi akşamlar, gelecekte güzel günler, ümitlerimizin, umutlarımızın sönmemesi dileğiyle iyi iyi dileklerimi gönderiyorum size. Deniz'i unutmadınız değil mi? Deniz de size iyi akşamlar diyor. Nasılsınız çocuklar? Evet, Deniz dün sizinle e, karşılaşamadı, buluşamadı. Çünkü yoğun bir ödev temposu vardı. Ben onu ödevlerinin başından kaldıramadım. Ama o kadar gönül rahatlığıyla sizlerin karşısına çıkıyor ki özgüveni tavan yapmış. Uf, çok mutlu Deniz. Ödevlerimi yaptım diyor. Başarmanın mutluluğunu yaşıyor. Evet Denizciğim, iyi akşamlar diliyoruz ve biz dersimize başlayacağız. Sen de istediğin zaman bize iştirak edebilirsin. Öpücük mü göndermek istiyorsun? Hadi bakalım öğrencilerimize, öğrencilerimize öpücüklerini gönderiyor. Evet. Şimdi e, nasılsınız dedikten sonra hemen hemen işte öğretmenlik bu ya, ödevlerinizi yaptınız mı? Bugün sevgili öğrencilerim, sevgili velilerim, yaklaşık iki aydır hızlı okuma, hafıza teknikleri dersini birlikte yürütüyoruz. Artık sonuna geldik. Sonuna geldik çünkü bugün paragraflar nasıl hafızaya alınır, hızlı okumayla bazı taktikler vereceğim sizlere. Sonrasında Haziran ayı içerisinde, Haziran ayı içerisinde artık sınavlara hazırlandık. Hızlı okuma tekniklerini öğrendik. Bir dakikada ben öyle tahmin ediyorum ki bir dakikada bin kelime okuyorsunuzdur diye düşünüyorum. Çünkü çok tekrarlı ve çok düzenli bir çalışma sergilediniz. Ben sizi tebrik ediyorum. Hafıza teknikleri yöntemiyle de ders maddeleri, uzun maddeler, bugün de paragraflar nasıl hafızaya alınır? Bunları son kez üzerinden geçeceğiz. Özellikle özellikle paragraflar nasıl hafızaya alınır? Bir tekrar yapacağız ve Haziran ayı içerisinde sınav stresi. Stres yaşıyorsunuz elbette, yaşamamak mümkün değil. Hele hele şu zorlu günlerdeki stresinizi ben anlıyorum. Sınava gireceksiniz, sınav tarihleri yaklaştı ve hangi ortamda gireceksiniz, hangi ortamda hangi arkadaşınızla birlikte olacaksınız ve sınav şartları nelerdir? Bunlar sizi mutlaka mutlaka düşündürüyordur. Biraz başarı motivasyon, biraz başarıya odaklanma ve e, ne yapıyoruz? Sınav kaygısı, sınav stresi üzerinde sohbetler yapacağız sizlerle. Evet, şimdi şöyle bir derleyelim, toparlayalım. Ne demiştik? Hızlı okuma dersine başladığımız ilk günden itibaren basit olan, sizin çok fazla zamanınızı almayacak bazı egzersizlerden bahsetmiştim ve göz hızını beyin düşünce hızına eşitleyebilmek için gene bazı egzersizlerden bahsetmiştim ve hatta kontrol ettiğimde hepinizin uyguladığını görünce ben mutlu oldum. Bunları e, sınav süresine kadar, hatta sınavdan sonra da devam ettireceksiniz. Zaten bu egzersizleri yaptıktan sonra siz bir hız kazandınız ve soru çözme tekniklerini anlatmıştım size. Umarım o benim anlattığım soru çözme tekniklerini uygulamaya, hayata geçirdiğini, geçirmişsinizdir mutlaka ve çok şey kazanacağınıza inanıyorum ve sınavdan sonra, sınavdan sonra tekrar görüşeceğiz, tekrar paylaşacağız ve ne zorluklar yaşadınız ve nasıl başardığınızı siz bile e, fark edemeyeceksiniz. Yani böyle e, tereyağından kıl çeker gibi denir ya, o şekilde ben başaracağınıza inanıyorum. Şimdi hızlı okumada size bazı taktikler vermiştim, bazı egzersizler vermiştim. Bu egzersizlerle ilgili e, çalışmalarımıza devam ediyoruz ve bugün tekrarlayalım. Beynimize, beynimize doğru oksijen gönderebilmek için nefesin çok çok önemli olduğundan bahsetmiştim. İç sesi engelleyebilmek için dudaklarınızın kıpırdamaması, içeride dilinizin oynamaması gerektiğini söylemiştim. Hatta işitme merkezini meşgul edebilmek adına, edebilmek adına çiğnemeden şu azı dişlerinizin arasında bir sakız bulundurursanız, hatta hatta sözsüz bir hafif müzik açarsanız e, onu dinleyerek iç sesi engellemeyi başaracağınızı söylemiştim. Tekrar etmekte fayda vardır diyorum ve tekrarlıyorum bu bilgileri. Hatta hatta algılamanızın, konsantrasyonunuzun daha iyi olabilmesi için dişlerinizin arasında en geride tuttuğunuz bir kalem ve o şekilde bir sayfa bir sayfa günlük okumanızı söylemiştim ve ders çalışma alışkanlığı, hatta o derslerinizden kopmamak adına günde sizin belirleyeceğiniz saatlerde yirmi dakika kitap okumanızı ve anlattığınızı karşınızda işte anneniz, babanız, ablanızla ya da kendi kendinize paylaşmanızı, sesli paylaşmanızı istemiştim. Algılamayı güçlendirmek adına. Bunları uyguladığınızı biliyorum ve unutmadığınızı da biliyorum. Bundan sonra bu çalışmalarınıza lütfen lütfen devam edin diyorum. Şimdi e, çünkü paragraflar nasıl hafızaya alınır e, bunu anlatacağım ama öncesinde gene her gün yaptığımız gibi, her zaman yaptığımız gibi Bizim nefes ve göz egzersizlerimiz var. Bunlarla gene başlıyoruz. Ben kısaltılmış yapıyorum. Siz ne kadar yapacağınızı biliyorsunuz. O ölçüyü de aşmamanız gerekiyor. Evet, şimdi arkanıza yaslanıyorsunuz. Diyaframdan derin bir nefes alıyorsunuz. Al, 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 al. Sonra ağzınızdan şu şekilde veriyorsunuz diyerek sonuna kadar boşaltıyorsunuz. Şimdi tekrar derin nefes alıyorsunuz. Al, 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 al. Sonra da kesik kesik boşaltıyorsunuz. S, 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 S. Yalnız bu s'ları içe dışa değil de sadece dışarıya üfleyerek veriyoruz. Yani şöyle değil, s, s şeklinde değil. Sadece dışarıya s, s, s diyerek ne kadar uzatabilirsek o kadar kârdır, tüketiyoruz. Sonrasında tekrar derin nefes alıyoruz. Diyaframı şişirerek al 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 al. Ta burun delikleri yanana kadar o nefesi almanız gerekiyor. Burun delikleri yandığında beyne oksijen gidiyor demektir. Bunu hep tekrarlıyorum ve çok önemli olduğunu vurgulamak istiyorum. Tekrar <coughs> derin nefes al. Al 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 ve şu şekilde boşaltıyoruz. bir bin, iki bin, üç bin, dört bin, beş bin, altı bin, yedi bin, sekiz bin diyerek önce hedefimiz elli bindi. elli binleri aştığınızı düşünüyorum ve sonrasında yüz binlere çıktığınızı görür gibiyim. Bu da beni mutlu ediyor. Sonrasında şöyle burnumuzun bir deliğini kapatıyoruz. Bir delikten derin nefes al. Çek, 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 kapat. Şuradan boşaltıyoruz. Tekrar derin nefes al, kapatıyoruz. Buradan boşaltıyoruz. Tekrar derin nefes al, buradan boşaltıyoruz. Bunu da beş defa yapmanız yeterli olacaktır. Şimdi gözlerimizin kirecini kırabilmek, bakış açımızı genişletmek adına arkanıza yaslanıyorsunuz. Sağ kolunuzu uzatıyorsunuz. Baş parmak tırnağa bakarak burnunuza götürürken şaşı oluyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş. Dinlendirme şeklini biliyorsunuz, palming metodu kullanıyoruz ama artık gözleriniz alışmış olmalı ki yorulduğunu hissetmiyorsunuz bile. Şu şekilde bir, iki, sol kolla üç, dört, beş. Evet, el göz koordinasyonu adına iki kolumuzu uzatıyoruz. Baş parmaklarımıza, tırnaklarımıza bakıyoruz. bir, gene şaşı, iki, üç, dört, beş. Yorulduğunda dinlendirebilirsiniz tabii ki. Sonrasında başımızı dik tutuyoruz ve yukarı aşağı keskin bakışlar atıyoruz. bir, iki, <coughs> <coughs> Pardon, üç, dört, beş. Evet, şimdi sağ sol bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, gözlerimiz kapalı, yukarı aşağı bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Gözleri açmadan sağ sol bir, iki, <coughs> üç, dört, beş. Pardon, boğazımda bir gıcık oluşuyor. Şimdi karşıda iki nokta belirliyoruz ama çapraz noktalar belirliyoruz. Üst yukarı, alt aşağı. bir, iki, üç, dört, beş. Tam tersini yapıyoruz. Çünkü sağ beyni ve sol beyni eşitlememiz gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi karşıda bir nokta belirliyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi bunlara ilave edebileceğinizi, hatta bazı egzersizler ilave etmiştik. Bunları da uyguladıktan sonra mutlaka mutlaka bir ölçüm alıyorsunuz. Hatta bu ölçümü her gün her gün bir defa almanız gerekiyor. Anlamadan görgeç yöntemiyle siz iki bin, üç bin kelimelere ulaştığınızı ben biliyorum. Eğer siz iki bin kelimeye ulaştıysanız bir dakikada benim anlattığım şekilde bin kelimede anlıyorsunuz demektir. üç bin kelimelere ulaştıysanız, yani göz hızını çoğalttıysanız siz bin bin beş yüz kelimede anlıyorsunuz demektir. Bunun ölçüsü de bu. Tekrarlanmayan şeyler unutulmaya mahkumdur. Mutlaka mutlaka tekrar gerekir. Evet, şimdi hızlı okumada neler yapacağınızı bilebiliyorsunuz. Ve ben hızlı okumada şurada şöyle kitaptan göstereceğim. <coughs> Hızlı okumanın şekilleri var. Sütun okumayı ben size göstermiştim. Sütun okumayı. Şimdi e, şöyle göstereceğim. Sütun okumada bakın bir satırda üç ya da dört kelime var. Bu üç ya da dört e, kelimenin ortasından aşağı doğru bir çizgi. Bunu nokta kabul ediyorsunuz. Noktaya bak, dört kelimeyi algıla, alta geç, alta geç, alta geç. Okumayı bu şekilde bitiriyoruz. Tam satır yazılarda, şöyle gösteriyorum, tam satır yazılarda bu satırı üç kelime geriden, üç kelime ileriden sanki gene bir çizgi var hayal ediyoruz ve bu çizgileri nokta kabul ediyoruz. Üç satır ileriye bak.
Üç satır geriye bak, üç satır sağdan, üç satır soldan ne yapıyorsunuz? Siz zaten dört beş kelimeyi algılıyorsunuz ve beynimizin tamamlama özelliğini kullanarak aradaki boşlukları da beynimiz zaten tamamlıyordur. Şimdi şöyle yapıyoruz. Sütun ya da tam sayfa yazılarda S metodu okumamız var. Ne yapıyoruz? Şöyle kısa aralıklarla o satırların üzerinde sanki S dalgası izliyoruz gibi S dalgasını takip ederken biz satırları, e, kelimeleri hafızamıza almış, algılamış ve okumuş oluyoruz. Anlatabiliyorsunuz da tabii bunlar için de özel çalışmalar gerekiyor, zamanlı çalışmalar gerekiyor. Z metodu okuma şeklimiz var. Ne yapıyoruz? Şu Z'lerin aralığını daha kısa tutabilirsiniz. İki satır geliyorsun algılayarak. Z'nin arayı uzatıyorsun verev şekilde. Sonra tekrar diğer Z'yi, Z'nin alt kısmına geçiyorsun ve bu şekilde okumanızı tamamlıyorsunuz. Ha bir de şunu söylemek istiyorum. Ee, seçmeli okuma var. Her kitap aynı hızda okunmaz arkadaşlar. Çünkü klasikler biraz daha yavaş okuyabilirsiniz ama ilk başlangıç anınızdan tabii ki çok çok e, önlere geçtiniz ve algılamanız güçlendi. Yani şöyle anlaşılır romanları okumak daha kolaydır, daha iyi yol alabiliriz. Yabancı kelimelerin olduğu, özellikle tıp, tıbbi terimlerin, hukuksal terimlerin olduğu kitaplarda biraz yavaş gider. Bunun için de kaygılanmanıza hiç gerek yok. Hafıza tekniklerinde, hafıza tekniklerinde neler öğrendik? Ders maddeleri hafıza çivilerine nasıl asılır ve nasıl bağlantı kurulur ve hala hala aklınızdadır diye düşünüyorum ben. Bunu öğrendiniz. Zihin haritası kullanarak biz nasıl uygulama yapabiliriz? Bunu da öğrendiniz. Sembol kullanarak nasıl uygulamaya geçebiliriz? Bunu öğrendiniz. Dün akrostiş tekniğinden bahsetmiştim. Bunun da uygulamasını ben sizlerle paylaştım, öğrendiniz. Bugün paragraflar, siz isterseniz bir kitabı nasıl hafızanıza kodlarsınız? Paragraflar nasıl hafızaya alınır? Şöyle yapalım, örnek ben size bir parça okuyacağım ama beş tane paragraf, beş tane ayrı konu okuyorum. Dikkatli dinleyin. Bu beş paragrafı çok kısa sürede biz hafızamıza nasıl kodlarız? Ee, birinci paragrafta şöyle diyor.
Bir kişinin yapabileceği en kuvvetli iş duadır. Dua sayesinde çekim kuvveti gibi dua, dünyanın çekim kuvveti gibi gerçek bir kuvvettir. Hiçbir tedavinin fayda vermediği vakalarda insanın sadece dua gücü ile hastalıklardan ve melankolilerden kurtulmaları görülmüştür. Birinci paragrafımız duadan bahsediyor. İkinci paragrafımızda bunlardan hiçbir tanesi, bu o, Alex Carroll'ın bir sözü. İkinci paragrafta bunlardan hiçbir tanesi yüz günde bitmeyecek. iki bin günde bitmeyecek. Bu hükümet başta kaldığı süre boyunca, hatta bu dünyadaki yaşamımız boyunca da bitmeyecek. Ama biz gene de başlayalım. Bu da Kennedy'nin bir sözü. Üçüncü paragrafta bakın Mevlana'nın bir sözü var. Her varlığa saygıyla bak. O zaman en unutulmadık şeylerde bile bir e, en umulmadık şeylerde bile bir güzellik yakalayabilirsiniz. Bir gün Mevlana öğrencileriyle bir yolda yürürken bir köpek leşi görür. Bütün öğrenciler burunlarını tiksintiyle kapatırken Mevlana da ne güzel dişleri var diye cevap verir. Üçüncü paragrafımız da bu. Dördüncü paragrafta da sevgisizlikten bahsediyor. Yeterince sevgi alamamak insana acı çektirir. Uzmanlar nörotik davranışların, hatta zihinsel bozuklukların sıklıkla sevgi eksikliğinden kaynaklandığını belirtmişlerdir. Ayrıca yapılan araştırmalar fiziksel hastalıkların da yüzde seksen yedi gibi yüksek oranının yeterince sevgi alamamaktan kaynaklandığını belirtmişlerdir. Beşinci paragraftan, bakın dört tane paragraf okudum size, beşinciyi okuyorum. Bu daha ilave ilave ilave, şimdi size örnek göstereceğim ben. Beşinci paragrafta araştırmalar kişiler arasındaki iletişimin sadece yüzde yedisini kelimelerden, yüzde otuz sekizinin ses tonu olduğundan, yüzde elli beşinin de beden dili olduğundan bahsediyorlar ve bunlar da doğru gerçekten. Şimdi beş paragrafta da ayrı ayrı konular var. Ayrı konular var. Şimdi gene neye ihtiyacımız var biliyor musunuz? Hafıza çivilerine ihtiyacımız var.
Bu beş paragrafı, bu on paragraf da olabilirdi, yirmi paragraf da olabilir ama biz beş taneyle ben size örnek göstereceğim. Beş paragrafı bir çivide toplayacağız arkadaşlar. Hani ders maddelerini alırken biri pireye, iki kara, üç mera yerleştiriyorduk ya. Paragraflar dağılmasın diyerek biz beş paragrafı bir çivide toplayacağız. Hangi çivide toplasak acaba? Pirede toplayalım. Birinci çivimiz neydi? Pireydi. Şimdi gene böyle zihinde canlandırmalar yapacağız ve ne yapıyoruz? Ben burada size örnek göstereceğim. Pire şeklinde bir araba çiziyoruz. Şematik, basit bir araba çiziyoruz. Pire şeklinde bir araba. Arabamız bu. Basit. Araba, son model arabamız. Pire şeklinde bir araba. Şimdi bu arabanın ön koltuklarını yapalım. Birinci koltuk direksiyonun bulunduğu koltuk. Direksiyonun olduğu koltuk birinci paragrafımızı kapsayacak. Yan taraftaki ikinci koltuk ikinci paragrafımızı kapsayacak ve arkaya geçiyoruz. Şoför, şoför koltuğunun arkasındaki yer üçüncü koltuk, ortada dördüncü koltuk ve son beşinci koltuk. Şimdi elimizde beş tane paragrafımız var. Beş paragrafa yerimizi hazırladık. Bu daha detaylı minibüs olabilir, otobüs olabilir ya da evinizin bölümlerini kullanabilirsiniz. Pire şeklinde bir arabamıza beş tane paragrafımıza beş tane koltuk hazırladık, ayarladık. Şimdi şöyle yapıyoruz, gene zihinde canlandırma yapıyoruz. Birinci paragrafımız neden bahsediyordu? Duanın gücünden bahsediyordu. Bu araba bizim Hoca Efendi'nin arabası. Böyle beyaz sakalıyla, elinde tesbihiyle bizim Hoca Efendi geliyor, arabasının kapısını açıyor, şoför koltuğuna oturuyor. Anahtarı takıyor, rın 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 arabayı çalıştırıyor. Bizim Hoca Efendi'nin arabası ve dua ederek hareket ettiriyor arabayı. Yolda giderken duanın gücünden bahsediyor. Kendi kendine mırıldanıyor. Dua dünyanın çekim gücü gibidir, merkezi gibidir. Dua sayesinde pek çok melankoli rahatsızlıklar düzelmiştir diyerek yoluna devam ederken yan tarafa bir bakıyor, kaldırımda uzun boylu bir adamın durduğunu görüyor. Zınk diye arabayı durduruyor.
Hemen iniyor arabadan, bir bakıyor, aa diyor, bu diyor Kennedy diyor. Kennedy'ye işaret ediyor, gel gel diyor, yan koltuğu gösteriyor, yanıma otur diyor. Tabii işaret dili kullanıyor ve Kennedy geliyor, Hoca Efendi'nin bulunduğu yan koltuğa oturuyor ve araba tekrar hareket ederken bizim Hoca Efendi Türkçe olarak duanın gücünden bahsederken yan koltukta da Kennedy hükümet işlerinden bahsediyor. İngilizce olarak yabancı dil kullanıyor ve şöyle diyor, birisi Türkçe duanın gücü, birisi de diyor ki bu iş yüz günde bitmez, bin günde bitmez, bu hükümet başta olduğu sürece bitmez ama biz pes etmemeliyiz diyerek yollarına devam ederken bir bakıyor bizim Hoca Efendi tam karşıda yolun ortasında beyaz bir şeyin döndüğünü görüyor. Merak ediyor, gidiyor yolun ortasında o beyaz şeyin önünde duruyor. Fırlıyor arabadan, aa bir bakıyor. Bizim diyor Mevlana diyor. Mevlana diyor, ne yapıyorsun burada? Mevlana da cevap veriyor. Allah Allah diyor, döne döne ben buralara kadar gelmişim diyor ve bizim Hoca Efendi diyor ki gel diyor, seni diyor üçüncü koltuğa oturtacağız diyor. Gel diyor bizim arabaya diyor. Mevlana'yı alıyor, üçüncü koltuğa oturtuyor, kapıyı açıyor, oturtuyor. Hatta Mevlana'nın etekleri sıkışıyor, kapıyı açıyor, tekrar düzeltiyor, tekrar kapatıyor kapıyı ve araba hareket ettiğinde Mevlana da şöyle sohbete katılıyor. Diyor ki her güzel, her şerde bir hayır vardır diyor. Bakın sizinle karşılaştım ve öğrencilerimle bir gün yolda giderken bir köpek leşi gördük. Öğrencilerin burunlarını kapatırken ben de ne kadar güzel dişleri olduğunu fark ettim deyip onlara anlatarak yollarına devam ederken bir bakıyorlar kaldırımın üstünde bir ağacın altında genç, çelimsiz bir delikanlı sürekli hüngür hüngür ağlıyor. Bu sefer üçü birden iniyorlar. Ne oldu diyorlar delikanlıya, ne oldu? O da ağlayarak diyor ki ben sevgisizlikten bu hale geldim, kimse beni sevmiyor, istemiyor, yüzde seksen yedi nörolojik hastayım diyor. Ve hepsi birden diyor ki, üçü birden gel diyorlar, biz seni severiz. Arabanın dördüncü koltuğuna oturtuyorlar ve yollarına devam ederken birden arabanın önüne eğitimci uzman Melihat Karaarslan fırlıyor. Yani ben. Hemen arabayı durduruyor. Durun durun diyor. Hiç onların bin demesine gerek kalmadan kalmadan hemen arabanın arka kapısını açıyor. Beşinci koltuğa kuruluyor Melahat Hanım. Ve yolda <clears throat> Devam ederken bizim hoca efendi Melahat Hanım da diyor ki, iyi biliyor ya kendi konusu ya, diyor ki iletişimde yüzde yedi kelimeler, yüzde otuz sekiz ses tonu, yüzde elli beş beden dili etkilidir diyerek yollarına devam ediyorlar. Şimdi beş paragrafı da yerleştirdik ve içeriği hafızamıza kodladık. Şöyle bir arkanıza yaslanın, yaslanın, gözlerinizi kapatın. Hemen soruyorum. Dördüncü paragrafta ne vardı? Hemen gözünüzün önüne gelecek. Sevgisizlik vardı. Sevgisizlik, sevgi olmadan yüzde seksen yedi nörolojik rahatsızlık yaşayan bir genç delikanlı vardı. Siz burada hikayeyi anlatmayacaksınız. Bu sadece çağrışım yapıyor ve siz paragraftaki konuyu <coughs> illaki kitap kelimesi kullanmanız gerekmiyor. Türkçe'de demiştik ki hatırlayamadı, hatırlayamadığınız bir kelimenin üç dört tane anlamı vardır, eş anlamı vardır demiştik. Kendi kelimelerinizi anlam bozulmayacak şekilde kullanarak kendi cümlelerinizi oluşturabilirsiniz. Hemen geçiyoruz birinci paragrafta ne vardı? Bizim hoca efendi vardı. Duanın gücünden bahsetmişti. Dünyanın çekim gücü gibidir, merkezi gibidir demişti. Melankolik rahatsızlıkların çoğu dua sayesinde düzelir demişti. Şimdi bu şekilde sevgili öğrencilerim paragrafları isterseniz bir odada koltuklara yerleştirebilirsiniz. Tırın bölümlerine yerleştirebilirsiniz. Yani fareye yerleştirenler var. Minibüs, otobüs hepsine yerleştirebilirsiniz. Siz istediğiniz çiviye bu paragrafları yerleştirebilirsiniz. Evet, yani iki aylık süre içerisinde umarım ben size faydalı olmuşumdur. Haziran ayında tekrar birlikte olacağız. Bu konulara zaman zaman değineceğiz ve matematiksel terimler Haziran'ın e, ilk haftası e, bunlardan da bahsedeceğim size. İsimler, simalardan da bahsedeceğim ama en çok önemlisi başarı, motivasyon ve sınav stresinden bahsedeceğim. Eğer sorularınız olursa lütfen, lütfen buraya yazarsanız ben de cevaplamaya çalışacağım. Çok teşekkür ediyorum size. Bol çalışmalı günler diliyorum. Bol başarılı günler diliyorum. Yolunda bulun, illaki başaracaksın. Hepinize sevgiler, iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Deniz, Deniz hemen atladı Deniz. Evet, hoşça kalın arkadaşlar. Deniz hemen kitap okumaya ve ders çalışmaya gidiyor. Evet, hoşça kalın, hoşça kalın. Teşekkürler.